Herkese merhaba. Ürünümüz bu şekilde, kutulu bir şekilde geliyor. İçinde bir kutusu daha var. Yine ürün tanıtımını yaptım. Videonun ilerleyen kısmına koyacağım. Aracınızda herhangi bir yere, bagaj kısmına, arka koltuğa, herhangi bulduğunuz bir boşluğa ister kutusunu atın, içindeki çantasıyla kullanın, ister bu şekilde kullanın. Siz bilirsiniz, karar sizin. Gerçekten parasını hak eden güzel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Alın, güzel bir şekilde kullanın. Ben aracımı komple bununla beraber temizledim. Kağıtlarını koydum. Bu şekilde artık benim için büyük bir kolaylık oldu. En azından araç içi temizlik artık beni yormayacak. Öyle söyleyeyim. Bugünkü konumuz araç içi süpürge olacak. Çok fazla reklamını gördüğümüz, acaba gerçek mi bu? Kendi kendimize sorduğumuz, şahsen ben soruyordum yani. Adamlar böyle bir süpürge yapmış ama gerçekten dedikleri kadar var mı diye. Adapazarı'nda Sabri abimiz sponsor oldu bize. Kendisinden bu ürünü aldık. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan. İki adet rengi de bulunmakta. Biri mor, biri de altın sarısı ve siyahımsı bir yapısı var. Şimdi kutumuzu açalım. Bu şekilde. İçinden böyle bir çantası çıkıyor. Şimdi şunu kenara alalım. Böyle bir çantası çıkıyor. Gerçekten kullanışlı, güzel bir ürün. Ben de sizlerle ilk defa kutu açılımı yapacağım. Şöyle. Burada bir kullanma kılavuzu var, kimsenin okumadığı. İki tane yedek filtre çıkıyor içinden. Bir tane de gördüğüm kadarıyla içinde var. Yani toplamda 3 tane filtreniz oluyor. Şunları atalım. Bir tane şarj edebileceğiniz Type-C kablosu. Bunu da atalım. İçinde uç takımlarımız çıkıyor. Şimdi ufak ufak bahsedelim hemen. Burada bir tane ağızlığımız var. Burada bir tane arkaya taktığımız üflemek için kullanılan bir malzeme. Yine burada ufak ince uçlarımız var. Yani böyle ıvır zıvır bir sürü uçları var bunun. Bunları geçelim. Evet, bize lazım olacak ürün bu koltuklarda. Yani asıl kullanacağımız ürün bu. Şu genelde arabalarda şu aralara kullanırız. Bu da güzel olur. Şurada dursun, atmayalım bunları. Halı fırça uçlarımız çıkıyor. Şöyle iki tane. Evet, ürüne geliyoruz. Ürünün de şöyle güzel bir poşeti var. Evet, ürünümüz bu. Ürünümüzle baş başa kaldık. Burada bir on-off tuşumuz var. Bu on-off tuşuna basılı tutuyoruz. Yeşil bir ışık yanıyor. İlk kadememiz çalışıyor. Şöyle. Bir daha bastığımızda sarı oluyor ve ikinci kademe çalışıyor. Kırmızıda son kademe yeşil yanıyor. Yeşil ilk kadememiz. Yani ilk kademede bile yani böyle bir şey yok ya.
Evet. Hiç kullanılmamış ıslak mendil kutusunu bakalım kaldıracak mı? Merak ediyorum şu an. Kaldırmaz gibi duruyor ama. Ya ilk kademede yani şu an. Şimdi ikinci kademeyi alıyoruz. Sarı. Üçüncü kademede kırmızı. Şu an tüm çekişi vermiş durumda. Yani 15'li ıslak mendil kutusu. Yani görmüş olduğunuz gibi şöyle sallıyorum anca düşüyor yani. Ya ürün gerçekten kullanışlı. Siz de bunu arabanızda kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. İlk kademeyi aldık. Şu an çok ses çıkmaması için konuşuyorum. Yeşil kademede şu an. Ucumuzu taktık. Yani bu şekilde koltuklarınızı temizleyebilirsiniz. Ya da farklı bir uç takıp içeride bulunan herhangi bir pislik vesaire varsa da temizleyebilirsiniz. Ürün gerçekten çok kaliteli. Şu şekilde üçüncü kademe. İstediğiniz gibi aracınızın içini temizleyebilirsiniz. Ben de aracımın içini temizlerken gerçekten zorlanıyorum. Evdeki süpürgeyi getiriyorsun, olmuyor. Petrol ofisine gidiyorsun, süren yetmiyor. Herkesin yere attığı, sağa sola sıçrattığı pis, mikrop dolu şeyi arabanızın içine koyuyorsunuz. Gerçekten böyle bir ürün, kullanışlı bir ürün alıp yani uzun yıllar aracınızda kullanabilirsiniz. Ben böyle ufak bir tanıtım videosu çekmek istedim. Bu şekilde uzun aparatı buraya takarsanız bastığınızda buradan hava üflediği için küçük yerlerde oluşabilecek ufak şeyleri de atabilirsiniz. Şöyle bir örnek göstermek gerekirse şu şekilde o ucu taktığınızda şuradaki şeyleri şu an hava üflüyor yani bildiğiniz. O yüzden hatta şuradan esinlenelim hava üflediğini şu şekilde. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Ürün ben çok beğendim. O yüzden YouTube kanalımda da bunu paylaşmak istedim. Küçük bir video yapmak istedim. Çünkü hep karşımıza çıkıyor böyle bir ürünün var olduğu. Ama gerçekten kullanışlı mı? Acaba insanlar aldığı zaman pişmanlıkla mı karşılaşacak? Bununla alakalı hep kafamda soru işareti vardı. En azından bu soru işareti kafamda gitti. Bizim kanalımızı takip eden arkadaşlarımıza da bu ürünü tanıtmak istedik. Gerçekten kullanışlı bir ürün. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.